Videoya başlamadan önce bu videoyu hazırlarken çok hasta olduğumu, ses kötü geliyorsa bundan dolayı olduğunu belirtmek istiyorum. Zaten çok kötüyse videoyu da ertelerim. Belki fark etmişsinizdir, korkutucu detaylar, üzücü detaylar diye farklı farklı çeşit çeşit içerik yapmaya çalışıyorum. Bunlar seri halinde fakat bu tarz oyun şirketleri ve güncel oyun haberleri gibi videolarla bu çeşidi arttırmaya çalışıyorum. Bu videoyu nasıl bir kategoriye koyacağımı bilmiyorum fakat sık sık olmasa da bu tarz videolar da gelecek. Bu arada Last of Us dizisinin fragmanı yayınlanmış. Onun hakkında da video gelecek fakat ne zaman olur bilmiyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. GTA 5'i hepimiz biliyoruz. Hatta bu hepimiz o kadar kapsamlı ki benim annem bile GTA 5 dediğimde neden bahsetmek istediğim hakkında birkaç fikir oluşuyor. Anne, GTA 5 nasıl bir oyun?
Silahlı, aksiyonlu, araba sürmeli, saçma sapan bir oyun.
Tamam. Teşekkür ederim. Oyun 2013'te çıktı. Bir sene hikayesiyle takıldık. Sonra online popülerleşmeye başladı ve halen daha popülerliğini koruyor. Halen daha güncellemeler, yeni arabalar, yatlar, katlar, apartmanlar, uçaklar, tonla şey ekleniyor. İnsanların istedikleri her şeyi yapmasına olanak sağlıyor. Fakat bu insanlardan bazıları var ki onlar daha gerçekçi bir ortam istiyor. Tam bu sırada da araya FiveM giriyor. Peki ne bu FiveM? Oyuncuların isterlerse rol yaptıkları, isterlerse serbest bir şekilde eğlenebildikleri üçüncü taraf sunucu açmalarına olanak sağlayan bir platform. Ama bizi ilgilendiren kısmı rol yapma. İstersen doktor ol, istersen polis ol, istersen site güvenliği ol, istersen holding sahibi ol, ol da ol yani. Ben böyle anlatıyorum ama illaki görmüşsünüzdür zaten bunu. Hem ülkemizde hem de yabancı ülkelerde popülerliği has safhada olan bir oyun kendisi. Ayrıca bu videoda düşündüğünüz gibi Grand RP reklamı olmayacak. Ah kahretsin, gene yaptım. Hayır, bunun ötesine gitmeyeceğim. Ama olmak isterlerse olabilirler. Bunu buradan duyuruyorum. İsterseniz illegal yollarla, isterseniz legal yollarla yükselmeye çalışın ya da orta düzeyli bir yaşam yaşayın. Ben dahil çoğu oyuncunun yapmak isteyip de yapamayacağını, yaparken de gerçekçilikten uzaklaşmadan eğlenebileceği bir oyun bu. İnsanlar FiveM oynarken, rol deneyimini has safhada yaşarken 2019 9 Temmuz'da Enis Kirazoğlu bir video attı. Oyunun vaat ettiklerine baktı ama üzerinden 3 sene geçmiş. Ben size tekrar bir neler yapılabileceğini anlatayım. Şimdi Raw'da 400 kilometre karelik bir harita var. Evet, biraz geç oldu ama oyunun adı Raw. Bu 400 kilometrelik haritanın boyutunu size şöyle açıklayayım. Bence oldukça büyük olan GTA 5'in haritası 80 kilometre kare. Oradan hesaplayın artık. Haritanın bulunduğu birkaç tane sunucu var. Diyelim ki siz bunlardan ilk defa açılmış olanına girdiniz. Haritada öncelikle bulacağınız şey hiçbir şey. Görebileceğiniz tek şey doğal güzellikler. Siz oyuncular olarak kaynakların bol olduğu bir bölge bulacaksınız ve bir başkan seçeceksiniz. Bu başkan şehir için gerekli tüm desteği sağlayacak. Başkan başa geldi, benzin istasyonu, karakol, itfaiye, hastane, kaynaklar toplandı ve bunlar açılmaya başlandı. Bundan sonra başkan tarafından şehirler arası yol yapılacak ki lojistik artsın. Yeni ticaret imkanları üretebilsin, fabrikalar kurulabilsin diye. Diyelim ki siz çok para biriktirdiniz, bir galeri açmak istiyorsunuz. Hop, onu tak diye yapamazsınız. Malzemeleri bulacaksınız. Taşıyacak adamı bulacaksınız. İnşaatta çalışacak adamı bulacaksınız. Gerekli evrakları belediyeden hazırlatacaksınız.
Yani o o kadar da kolay değil. FiveM'den daha detaylı. Ve altını çiziyorum, bu indie bir oyun. Fabrikanı kurdun, deli gibi paran var. Harcayacaksın. Ne harcayabilirsin? Kıyafet, yemek, turistik aktivite, araba. Araba demişken kendine şöyle güzel bir spor araba almak istedin ama şehrinde galeri yok. O zaman belirli bir standarttaki arabanın üstüne geçemiyorsun. Bunu gören başkan ne yapıyor? Galeri kurmaları için halkı teşvik ediyor. Galeri masraflarının %5'i benden diyor. Gerçek bir politika dönüyor yani. Oyuncular başkanın icraatlarına karşı gelebiliyor. İsyan çıkartabiliyorlar. Yani anlayacağınız oyun çok detaylı. Ayrıca indie bir oyun. Oyunun indie olması ve bu kadar detaylı özellikleri vaat etmesi sadece gaz olabilir. Yeterli bütçeyi bulamayabilirler derken bu sırada işin içine Kickstarter projesi giriyor. Bu Kickstarter'ı duymuş olabilirsiniz. Yurt dışında oldukça popüler kendisi. Senin yaptığın bir proje var fakat seri üretime geçirecek paran yok. Projeni detaylı bir şekilde burada anlatırsan ve insanlar bunu desteklemeye değer bir proje olarak görürse sana maddi yatırım yapıyor. Size şöyle söyleyeyim. Şu anda en kaliteli VR gözlük olan Oculus VR 17 yaşındaydı sanırım, bu genç tarafından yapılıyor. Fakat parası olmadığı için Kickstarter açıyor ve 4 saatte 2 milyon dolara yakın destek geliyor. Sonra gözlük seri üretime geçiyor ve Facebook tarafından satın alınıyor. Raw'da bütçede sıkıntı çekmemek için bunu yapıyor. Hatırladığım kadarıyla 300 bin dolar kadar para topluyorlar. Fakat bir anda Kickstarter dolandırıcılık olma şüphesiyle bu projenin desteğini durduruyor ve kullanıcılara paralarını geri iade ediyor. Fakat bunlar neden oluyor? Bu kadar güzel şeyler vaat eden bu oyun finansal desteği neden kesiliyor? Bunun sebebi de Chamcoel'in yayınladığı yaklaşık 10 gün önceki videosuna dayanıyor. Videoda Chronicles of Elyria adlı bir oyundan bahsediyor ve gene bu oyunun finansal desteğinin Kickstarter'dan geldiğini söylüyor. Oyuna birkaç gün içerisinde 1,5 milyon dolara yakın bağış geliyor. Para yapımcıya gidiyor fakat oyuna güncellemeler gelmiyor. 10.750 destekçi bu projede mağdur oluyor. Ve videonun devamında da dava ile ilgili bahsediyor zaten. Kickstarter bu kadar büyük bir dolandırıcılıktan kullanıcıları mağdur ettiği için Raw'dan şüpheleniyor ve aynı hatayı yapmamak için Raw'un kampanyasını durduruyor. Yapımcılar bunun scam olmadığını, oyunun gerçekten geliştirdiklerini ve Kickstarter ile anlaşmaya çalıştıklarını söylemişlerdi. Bunun üzerinden 3 sene geçti ve sitesine baktığımda son gelen güncellemenin de 3 sene önce yapıldığını görüyoruz. Anlayacağınız oldukça detaylı şey vaat eden ama başarılı olamayan bu oyun rafa kaldırıldı. Belki bir gün bu proje büyük bir oyun firması tarafından gerçekleştirilir ki bence bu hiç fena olmazdı. Bunu yapan kim olursa olsun oyuncu bulmakta zorlanacaklarını sanmıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.